Evet, bilgisayarımızın RAM upgrade'ini yapacağız. Laptop Casper. Önce bataryayı yerinden çıkarıyoruz. Tırnaklarını çıkarıp statik elektrik oluşmasın diye. Sonra vidalarını söküyoruz. Vida kutumuza koyuyoruz. Arkasından şuradan kaldırarak çıkarıp yan tarafına koyuyoruz. Üzerinde 2 GB RAM var. Bunu 4 GB RAM'le değiştiriyoruz. Temizliğine bakıyoruz. Gayet temiz. Sonra geri kapatıyoruz. Tırnakları var burada. Bu şekilde. Bastırarak kapanmasını sağlayıp vidaları yerine takıyoruz. Çok sıkmadan, çok gevşek bırakmadan hassas olarak bu işi yapmak bilgisayar sağlığı için önemli. Ucu sağlam ve düzgün bir tornavida kullanmak her zaman vidaların kafalarının bozulmaması için önemli.
DJ Rasa Remix.
Vidalar gevşektir diye diğer vidaları da kontrol edip gevşek olan vida varsa sıkmamız gerekiyor. Sonra bunu yerine takıyoruz. Hizana bataryamızı kilitliyoruz. RAM'ini değiştirdiğimiz bilgisayarın 2 GB olan RAM'inin 4 GB'a çıktığını şimdi gözle girdik. Bilgisayarımız açıldı. Bilgisayarımızın sağlığı gayet yerinde. RAM'inin 4 GB olduğunu gözlemliyoruz. Evet, 2 GB olan RAM 4 GB'a çıkmış bulunmaktadır.